Ya Resulallah, Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin torunlarıyız biz Ya Resulallah. Bizim canımı, canımız var ise, bizim canımız var ise sen bizim cananımızsın Ya Resulallah. Canımızı veririz ama cananımızı kimseye kaptırmayız Ya Resulallah. Kıyamete kadar Mekke-i Mükerreme'nin medine muhafızı, bekçisi ve çöpçüsü biziz ya Resulallah. Allah. Oldu ki, ki, öldü ki, öldük ya Resulallah. Ruhumuz gene bu vazifeyi yerine getirecektir ya Resulallah. Sen müsterih ol ya Resulallah diyebilmiştir. Tamam mı? Yiğit düştüğü yerden kalkar. Onun için otururken Muhammed Mustafa, Kalkarken Muhammed Mustafa, yatarken Muhammed Mustafa, yürürken Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa, ona ben güneş diyemem, güneş batar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa, ekmektir diyemem, ekmek durdum bayatlar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem çünkü yemek durdunu ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşebbüm bir yoktur. Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kudüs Sırrı'nın buyurduğu gibi, Muhammed Mustafa eşittir Allah. o kadar. Bir etni var farklı olarak, o kadar. Şair Fuzuli, Rahmetli Kanuni Sultan Süleyman'ın şairi, o, o dönemin şu şu arasından da diyor ki Cenab-ı Celle Celaluhu güneşi niye yarattı? Allah Celle Celaluhu ayı niye yarattı? Allah peki gündüzleri niye yarattı? Mirat gecesinde Muhammed Mustafa'nın ayaklarının altına onları sermek için yarattı. Sen ister anla, ister anlama. Allah-u Teala anlayanlardan bizleri eylesin. Amin. Mevlana Cami Kudüs'e sürrü buyuruyor ki, Nefakat-ül Ünsaflı kitabında, Büyüklerin diyor, kabirlerin yanından geçerken ayakkabılarını çıkartın.